E, çok fazla demans hastalarıyla e, haşır neşir olmadığı için, çok fazla bu alanı bilmedikleri için e, gözden kaçırabildikleri şeyler olabiliyor. Kaş yaparken göz çıkarılabiliyor falan gibi durumlar oluyor. E, bundan dolayı size e, en azından göz önünde bulundurulması gerekenler ve e, neleri e, acaba bu süreçte görebilirsiniz? Neler normal, neler düzelir, neler geriye dönebilir veya ama hani olursa ileride daha az problem çıkarır vesaire gibi e, çok da zorunda olmayan bir ameliyat türü e, önerilmiştir. E, bu durumda ne yapmanız gerekir? Şimdi benim naziktirler, ilerlemeye karşı çok daha e, fragildirler, daha hızlı bir e, kötüleşme gösterebilirler. Öncelikle doktorunuzla bunu konuşmanız lazım.